Gökhan'cığım bu gideceğimiz yer köprünün karşı tarafı değil mi?
Evet abi, Beylikdüzü Esenyurt tarafında.
Güzel güzel güzel. Yalnız senden bir ricam var Gökhan'cığım. Abiyeyle anası eğer bu projeyi bilirlerse, yani bizim gidip konut falan baktığımızı bilir. Ya onlar duyarlarsa bütün hepsi yatar. Bütün hayallerimiz suya iner, ben sana söyleyeyim yani.
Aa, merak etme Erman abi, olur mu öyle şey ya? Adı üstünde zaten, gizlice gidiyoruz, gizlice. Hem önce sen bir evi gör, beğen. Ondan sonra biz Abiye Hanım'la anasını götürüp evi gösteririz abi, merak etme.
İnşallah Gökhan'cığım, inşallah evi gördüklerinde bizim evi satmaya da ikna olurlar yani.
İnşallah abi, inşallah, inşallah keşke öyle bir şey yok. Aslında ben tabii sizin adınıza çok üzülüyoruz. Yani gideceksiniz, kopacaksınız bizden diye. Yani inanır mısın? İçim kan ağlıyor yani, keşke açıp gösterebilsem sana.
Ne?
Ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.
Yalnız bizim evden bayağı uzaktaymış ya bu konut projesi.
Evet abi, evet. Ne kadar güzel değil mi bu kadar uzakta olması?
Nesi güzel lan uzakta olmasının?
Yani şehrin gürültüsünden, hava kirliliğinden uzak olması çok güzel değil mi? Yoksa abi biz yani kuzu ailesinden bu kadar uzakta olacağımız için gerçekten kahroluyoruz yani. Yani ben, ya inanır mısın? Aklıma geldikçe yani gözlerim <laughs> dolu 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 dolu. Yani ay kendimi böyle zor tutuyorum ağlamamak için. Yani içim böyle kanırıyor abi. <laughs>
Tamam hadi ağlama, millet bize bakıyor lan.
Ay lütfen abi, sinirim bozuldu.
Ağlama, ağlama lan! Ağlama! Ağlama! Ne kırmızı ışıkmış arkadaş ya. Gökhan'ım ne yapıyorsun sen?
Hanımlar bana selam verdiler. Ben de onlara selam veriyorum abi.
Öyle mi? Tanıyor musun bu karıları?
Yok abi, tanımıyorum.
Olmaz Gökhan'cığım, olmaz. Yani bu tür hareketlerle delikanlılığına zarar verirsin. Hem bu tür hareketlerle beni de kaybedersin yani. Ne bakıyorsun ya? Senin evde bir karın var. Yani sen yoldan geçen bir kadına tutup da selam veremezsin. Ya ben yokken ne yapıyorsan yap. Ama ben arabadayken hareketlerine dikkat et.
Erman abi sadece selam verdim.
Dikkat et!